Tüp mide ameliyatı yaptığımız bir hastada beklentilerimiz nelerdir? Öncelikle mide hacminin küçülerek ve daha çabuk doyma hissi oluşturarak hastamızda daha hızlı kilo vermeyi, daha kontrollü kilo vermeyi hedefliyoruz ve aynı zamanda iştah hormonları salgılanan belirli bir büyük bir, bir kısmı var midenin. O kısmını biz çıkardığımız için hastada açlık hissinin de çoğu kısmını ortadan kaldırdığımıza göre hasta daha tok hissediyor. Veyahut da daha geç acıkmaları oluyor. Ve bu durumda hastalarımız daha kontrollü, daha rahat kilo verme sağlamaktadır. Ancak bunları yapmasına rağmen bazı hastalarımızda hala yeme isteği olabilir ve bunun için de psikolojik destek önemlidir. Çünkü psikolojik obeziteyi yenmeleri gerekiyor. Hastalar tek başına ameliyattan fayda görmezler. Hem ameliyat aynı zamanda sağlıklı beslenme programı, aynı zamanda kendilerini buna hazırlamaları gerekiyor. Ki nasıl bir süreç onları bekliyor ve sonrasında yeme alışkanlıklarını nasıl değiştirecekler ve obezite kilo verme ameliyatı değil, obezite sağlıklı yaşama dönme ameliyatı olarak da değerlendirebiliriz. Ve bundan dolayı da sağlıklı beslenmeyi, fiziki aktiviteleri, düzenli hareketleri hayatımıza sokarak ve bunları hayatımızda bir yaşama prensibi olarak belirleyerek devam etmemiz gerekiyor.